While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta takipçilerle birlikte Dead Rails oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. beşinci ayın on altısı iki bin yirmi beş. YouTube'a önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Videolarda demiyordum bunu. Artık ben de diyeceğim. Neyse bakalım. Burada İngilizcelerini okumayacağım. Kısaca Türkçelerini okuyacağım. Hani bu elimizdeki sopalar vardı ya. Onlara yeni bir özellik gelmiş. Böyle basılı tutunca böyle geriye doğru gidiyor ve daha hızlı vuruyoruz. Yeni sıvı sistemi gelmiş. Su, süt, gaz yağı, kan, zombi kanı, tek boynuzlu at kanı, cam şişeler ile bunları toplayabiliyoruz. Bunları bize özellik, efekt falan filan veriyor. İksir yaratma, iksirler su birikintilerini karıştırarak yaratılabilir. Bu su, bu kan falan filan hepsini karıştırıp iksirleri yapabiliyormuşuz. Kutsal su, molotoflar yeni sıvı sistemini kullanmak için yeniden düzenlendi. Yeni molotoflar artık fiziksel gaz yağı ve ateş birikintileri oluşturuyor. Oyuncular artık ateşe verilebilir ve ateş hasarı alabilir. Oo, birbirimize yapma olayı gelmiş. Gaz yağıyla kaplı oyuncular veya N P C'ler daha uzun süre yanabilir. Bir gün içerisinde yağmur yağma ihtimali yüzde on. Su haricinde bir sıvının gaz yağı, kan, süt, tek boynuzlu at kanı yağma ihtimali ise yüzde sıfır nokta beştir. Oha! Tek boynuzlu atlar nadir olduğundan herhangi bir su birikintisine yıldırım çarparak tek boynuzlu at kanı yaratabilirsiniz. Ancak bu miktarı yarıya indirecektir. Evet, tek boynuzlu at bulmak zor. N P C'ler öldüklerinde kan birikintilerini bırakacaklar. Bu birikintileri cam şişeler aracılığıyla toplanabilir. Kundakçı iki kat hasar vermek yerine bu sınıftaki kullanıcıların artık ateşe karşı bağışık olması için değiştirildi. Yeni mod geldi. Scorched Earth. Gün boyunca gaz yağı yağıyormuş. Düşmanların yüzde yirmi beş ateşle doğma ve buna karşı bağışıklık kazanır. Yani size vurarak sizi yakabilirler. Geceleri alevler içinde uçan zombiler doğar. Bu mod için sınıflara izin verilmez. Çünkü yeni kundakçı sınıfı her şeyi geçersiz kılar. Yeni Scorched Earth meydan okumasını tamamlamak için bunu tamamlayın. Oo. Sonundaki haydut kuleleri düzeltildi. Yeni sınıf sütçü. Sütle ne kadar çok kaplanırsan o kadar güçlü olursun diye bir şey gelmiş. Aşağıda da uzunca bir şey yazmış. İşte siz videoyu durdurup bakarsınız.
Tamam, o da gelsin Sika, sorun yok. Klas yerine bakalım. Yeni klasımız Milkman. Görmüş olduğunuz gibi bu Shovel X bir, Bottle of Milk X bir. Bunu içince size özellik, efekt falan filan geliyor. Sol altta yazıyor oyun içinde. Sika klastan sende var mı? Varsa al. altmış bir asker de şeyi alsın, kondüktörü alsın, hızlıca oyunu bitirelim. Yoksa oyun bayağı uzun sürüyor. Trenler hala aynı. Bu başlangıç treni. üç tane de tren vardı. Tamam, bizimkiler hazırlandı ve gidiyoruz. Hadi bakalım. Normal mod vardı zaten. Nightmare. Bunu yapmadık. Scorched Earth. Şöyle kalabalık açalım. Bayağı kişiyiz zaten. Saymadım çünkü kaç kişi olduğumuzu. <laughs> Şimdi yabancı birileri de kesin gelir. Neyse ya, iki kişiden bir şey olmaz Sika. Hemen şunu satalım. Nasıl altın spamlayacakmış o? Bu da lazım mı? Al spamla bakalım nasıl spamlayacaksan. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi asit yağmuru. Oğlum biz şeyi unuttuk. Bu klaslar bu oyun modunda gelmiyor. Pembe para yani bonuslarla Dobby'den aldığınız eşyalar bu oyun modunda geliyor. Neyse bakalım. Yeni vuruş özelliği de bu. Basılı tutuyorsunuz. Geriliyor ve vuruyor. Görmüş olduğunuz gibi. Abi Slender hile. Hangisi?
Bu mu? Bu ile beyler sıfır x. Allah Allah, neyse bakalım. Oğlum çocukta exploit yani hile varmış lan. Bir tanesi düştü Sika. Ha, hileymiş o. Dediğin doğru. Tamam, devam et sen, devam et. Devam devam. Trene ne oluyor oğlum? Böyle hareket ediyor, sallanıyoruz falan. Allah Allah. Trende bir gariplik var. Glass Bottle otuz yedi nokta beş yüzde M P T, altmış iki nokta beş yüzde Blood. Bunu dökebiliyoruz. E, dökülmedi. Neyse. Neyse bas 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 Sika, bas bas bas, gidelim hemen hemen hemen, akşam oldu, koş. Değişik bir hava modu geldi görmüş olduğunuz gibi. Etraf bir sarardı, grileşti, bir şeyler oldu. Görmüş olduğunuz gibi yanık bir zombi var. Nasıl koşuyor bak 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 bak. Bayağı da hızlı koşuyor. Sika sakın durma. Sika tam arkamızda. Hem bize vuruyor, bir de üstüne üstlük kendisi yandığından bir de bizi de yakabiliyor zombi. Yani iki katı hasar yemiş oluyoruz mantıken. <laughs> Kovboy kasabası bulduk. Buraya girelim dedik. Görmüş olduğunuz gibi böyle kanlar dökülüyor onlardan. Bunları şişeyle toplayabiliyoruz. Bizimkiler toplar onları. Eğer şişe varsa etrafta. Tamam, bizimkiler hepsini aldı. Böyle bir asitli yağmur yağıyor. Ama bunun içine donmuyor nedense. İçi dolu olduğu için sanırım. Glass bottle bakalım satılıyor mu? Allah, satıldı. otuz paraymış. Sika al sen. Al al. Al sen al. Fark etmez. Yanımızdaki Dark taret mermisini almış. Neyse tekrar getirdim. Bunu Görmüş olduğunuz gibi taşıyabiliyoruz askeri. Bakın. <laughs> Bak asker uçuyor. Şimdi trene koyacağım onu. Oba. Bakın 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 bakın. Hop. Artık bizim korumamız oldu bu. Şimdi şu yanan zombiye dokunacağız. Bakalım hasar yiyor muyuz? E, yemiyoruz. Çünkü öldüğü için bir şey olmuyor. Neyse bakalım devam edelim. Zombiler bizi yaktığı için rengim değişti be. Şuna bak. <laughs> Arap oldum. Aynı şekilde Sika da. Dark komple siyah. Ona bir şey olmamış. Normal karakter rengi. Oğlum saçmalığa bakın. Dark yanıyor diye ben de yandım. Canım da gidiyor. Nasıl iş bu ya? İkimiz de yanıyoruz şimdi. Öleceğim. Öleceğim. Ölmek üzereyim. Eyvah. Ölüyorum. Sakın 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 ölme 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 lan ölme lan. Aha Dark da ölüyor. Sika kutuyu al, kutuyu. Trenden düşmesin. Aha Dark da öldü. Sika da ölecek gibi. Bas bas Sika, bas bas Sika, bas Sika. Zombiyi öldür. Zombi zombi arkanda zombi var. Sika arkanda. Sika kendine bandaj bas. Kendine bas. Bandajı bas bas bas. Bandajı bas bas. Eyvah bandajı yokmuş onun da. Evet o da öldü. Görmüş olduğunuz gibi burada bir çiftlik bulduk. Şimdi buradan atları alıp kaçacağız. Koş Dark. Koş koş koş. Eyvah Dark'ın yazısını son anda gördüm. Zombiler varmış içeride. Ölme sakın, ölme ölme ölme. Tamamdır, Dark'ı son anda kurtardım. Oğlum bu zombiler atları öldürmüş. Hay sizin yapacağınız işi ya. Boşa gelmiş olduk. Hay böyle şansın ya. Dark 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 yardım et Dark. <laughs> Şu emeğe karşılık like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Normalde bu şeyleri videoda fazla demiyorum. Neyse bakalım. Görmüş olduğunuz gibi at yandı ve at hareket ediyor. Oğlum nereye gidiyorsun? Ya buraya lan. Allah Allah. Olaya bak.
Evet, eğer yok diye kaçıyor Sika. Oğlum Dark'a ne oldu lan? Ayaklar falan filan gitti. Allah Allah. Olaya bak. Neyse bakalım, devam edelim. Sika bir tane daha şişe bulmuş. Glass Bottle. yirmi yüzde M P T, seksen yüzde kerosene. Sök bakayım üstüne Sika. Ne olacak? Bir şey mi olacak bakalım. Döktü üstüne herhalde. Ee, bir şey olmadı. Görmüş olduğunuz gibi Dark oyuncak bebek gibi sallanıyor. <laughs> Neyse bakalım. Buraya asabiliyor muyum? Asılmıyormuş ya. <laughs> Para da yok ki alamıyoruz bandaj. Şimdilik kaldı böyle Dark. Şimdi Sika at bug'ının nasıl yapıldığını gösterecek. Atı elinizde tutuyorsunuz. Sonra trenin oturağına oturuyorsunuz. Sonra trene oturuyorsunuz. E S C'ye basıyorsunuz. Sonra silahı alıyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Aynı anda E S C'ye basıp at bug'ı oluyor. Ama ben yapamadım nedense. Bu at bug'ı normal atlarla da oluyor. Cowboy klası atıyla da oluyor. Ve görmüş olduğunuz gibi Sika at bug'ını yaptı. Uçuyor gidiyor. Oyun modunu bitirecek şimdi. Bu oyunun sonunda bir değişiklik yokmuş. Aynı kovboylar varmış orada da. O oyunu bitirsen gelsin bakalım. Sika at bug'ıyla uçarken nasıl yazı yazabiliyor bilmiyorum da Sika burada da yazmış. Demiş ki abi ben daha kolay lag biliyorum. O yüzden yazabiliyorum. Tamam bakalım. Ben ve Dark öldük. Bu safe zone'da askerler olmadığı için şimdi Sika'yı bekliyoruz. Oyun sonuna gidip oyunu bitirecek. Bir de bu arada aklıma bir challenge fikri geldi. Hani bu yürüyerek oyunu bitirmek, atla oyunu bitirmek. Mesela kalabalık girdik. Biz öldük. Birkaç kişi de yaşıyor. Böyle ölü halde zıplaya zıplaya oyunu bitirmek. Ama böyle uzun sürer be. Kim uğraşacak? Sika böyle yazılar yazmış. Dark böyle yazılar yazmış. Siz videoyu durdurup okursunuz buradan. <laughs> Dark'ın girmek istediği yer Fort ve Vampir Kalesi'ymiş. Ama giremedi. Öldük çünkü. <laughs> Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Sika öldü. Şalterin orada kovboylar varmış. Ondan dolayı öldü. Hay böyle işin ya. Tamamdır. İkinci deneme sonucunda Sika bu sefer oyunun sonuna tekrar gitti ve şalteri çevirdi. Şimdi A F K bir şekilde bekliyoruz. İkinci denemede üç tane atımız vardı. İki tanesini Sika öldürdü. Bir tane atımız kaldı. Onunla Allah'tan yapabildi bug'u ve uçarak oyunu bitirdi. Bir tane daha at bug'ı var. Bu kasabalardaki bankaya ya da herhangi binalara girmek için atı duvarın içine sokuyorsunuz. Oradan binince binanın içine girebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim dedim.
Ve oyunu bitirdik. Neyse bakalım lobiye geçelim. Lobiye geldik. Buradan challenge yerine bakıyoruz. Burada bazılarını yapmışım, bazılarını yapmamışım. Neyse. Scorched Earth. Görmüş olduğunuz gibi bunu yaptık. otuz pembe para, dokuz da yıldız vermiş. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.